Ee, biz burada Düzce Belmek Ney Kursu ailesi olarak Ney kursuna başladık. Ee, yaklaşık iki üç hafta oldu. Çok güzel bir katılım sağlandı. Ee, bu sebepten çok mutluyuz. Ee, peki buraya niye geldik? Buraya şu sebepten geldik. Ee, Hazreti Mevlana kitabında buyuruyor ki, Ney şöyle feryat ediyor. E, kimse bilmez içimdeki sırrımı, sırrım feryadımın içindedir. İşte biz de o sırrı, o feryadı duymaya, duyurmaya geldik. Ee, güzel bir e, aile, güzel bir sıcak bir ortam oluştu burada. İnşallah e, diğer arkadaşlar da çok güzel ney üfleyecekler.
Neyin ruhumuza e, huzur veren bir enstrüman olduğunu düşünüyorum. E, kursumuz devam ettiği sürece de e, benim ve diğer kursiyer arkadaşlarımızın e, birçok anlamda faydalanacağını düşünüyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Ney kursumuz yaklaşık e, iki haftadır aktif. Biz de e, elimizden geldiğince katılım sağlamaya çalışıyoruz. E, daha önce kendi çabalarımla ney üflemeye çalışıyordum ama e, çok başarılı olduğum söylenemez. Çünkü e, ney bence diğer enstrümanlara göre daha farklı e, manalar içeren bir enstrüman. E, doğal olarak bu manalara vakıf olan bir hoca eşliğinde e, bunu üfleyebiliyor olmak e, çok daha farklı yerlere getirebiliyor kişiyi, kişinin kendini. E, bu kapsamda Fatih Hocam, değerli Fatih Hocam e, bizlere öncülük ediyor.